Arkadaşlar, dört kilo çinekop getir.
Ya bu Hikmet bu balıkları nasıl tutuyor ya?
Vardır bir hikmeti.
Ya bak Evrim, şöyle konuşma yoksa seni sürgüne yollarız. Ee, Hikmet abi bir şey soracağım. Ee, bu balıklar deniz mi yoksa çiftlik mi? Ya böyle soru mu olur Sude? Bilmediğim balıklar var Nisa.
Hikmet, o nasıl itmek lan öyle? He? Öyle itmek mi olur? Sürgünden geri gömdüm lan.
Kardeş senin gittiğin o sürgün ağasını yakarım ben. Ben yakarım kardeşim.
Sonuna kadar git tamam mı kardeşim?
Kardeşim.
Sonuna kadar git. Aslan kardeşim benim.
Hikmet abi biz bu kadar balığı ne yapacağız ya?
Ee, fazlasını da ünlülere veririz kardeşim, sevaptır.
Ne sevabı be? Ben Nagihan'a günahımı bile vermem. Burada benim üstüme çıkıp zıpladı. Hepiniz gördünüz. Ayrıca da benim adada yemediğim tek şey balık ve siz sürekli balık tutuyorsunuz. Hikmet, yüzüme bakıp balık tuttun diyemezsin. Anladın mı beni? Yapamazsın.
Abi bu bamya beni doyurmadı ya.
Beni de doyurmadı ya.
Abi benim kokonatımı gördünüz mü ya? Abi benim kokonatım nerede abi?
Oğlum her yer kokonat, al bir tane işte.
Abi öyle değil. O benim şahsi kokonatımdı ya. Üstünde adım yazıyordu, T C'm yazıyordu. H E S kodumu uyumlamıştım ben ona ya. Furkan benim kokonatımı gördün mü?
Yok abi, geçen oyun benim gözüme çamur kaçtı. Ben iyi göremiyorum ya.
Ne yaptınız?
Sen ne yaptın?
Öyle turladım geldim ya.
İyi yaptın.
Oğlum sen, Sercan hayırdır ya sen? Hayırdır ya kafana göre gidiyorsun geliyorsun. Sen bu adanın şeyi misin sen ya?
Ne?
Sen ne o? Şey var ya işte. Ne?
Kim?
Ee, Fatih Sultan Mehmet.
Köprü.
Hayır oğlum o değil işte. Yavuz Sultan Selim.
Üçüncü köprü.
Lan hayır. Osman Gazi.
Bursa'daki köprü.
Lan hayır ya şey işte.
Padişah ya.
Oğlum Sibel Can'ın şarkısı desenize ya. Sen niye gülüyorsun abi?
Gülmüyorum oğlum. Konseye geçiş müziği yapıyorum.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha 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 ha.
Evet, yine bir konseyde beraberiz. Olaylı bir dokunulmazlık oyunu ve kazanan ünlüler oldu.
Bravo.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Evet, kavgalar, aşklar, sakatlanmalar yaşıyoruz bu sezon. Lan ne yarışma yapmışım be.
Bravo.
Bravo. Tabii tasvip etmediğimiz görüntüler de yaşandı. O görüntüleri buradan izleyemiyorsunuz ama görüntülerin hepsi Yeksen'de.
Bende üyelik vardı abi.
Önce Berna'ya söz vereceğim. Berna, Nagihan'la bir gerilim yaşadınız.
Nagihan benim saçımı çekti, boğazımı sıktı, etimi büktü. Karaktersiz.
Karaktersiz falan böyle laflar kullanmıyoruz.
Kadın beni hırpaladı diyorum Acun Bey. Buna mı takıldınız?
Evet, lafsal gerilim istemiyorum. Nagihan, söz hakkı sende.
Ee, Acun Bey, benim bir kere duruşum, biçimim, şeklim, neyim varsa her şeyim ortada, tamam. Ben doğal biriyim, olduğum gibiyim.
Nine, şovsa şov. Sen çakma pembesin.
Bak seni gerçekten döverim. Buradan oraya hiç uçmamıştım. Bunu yaparım!
Gel yap. Şovsa şov, gel yap.
Tamam arkadaşlar, karşılıksal diyalog istemiyorum. Evet, oylamaya geçelim.
Acun abi daha oylama yapmadı ki. Nereden geldi o ya?
Ha yok ya, ben çanakta kuru iyi gider diye düşündüm. Ondan yaptırdım. Evet, siz takılmayın, devam edin. Dominikli kardeşim, gracias.
Türk'üm abi ben. yirmi yıldır Survivor yapa yapa yandım.
Olsun, gracias hadi. Teşekkürler.
Hala gracias diyor ya.
Evet Furkan.
Abi benim tahlil sonuçları çıktı mı?
Ne vardı senin?
İki bacak M R'ı, bir boyun röntgeni, bir de karışık ultrason.
İyisin iyi, biz baktık. Evet, bu arada Furkan'ın tahlil sonuçları e-nabızdan önce sadece Yeksen'de. Evet, Hikmet ve Yunus Emre'ye de söz hakkı vermek istiyorum. Evet.
Evet, ben konuşabilir miyim Acun?
Tabii.
Şimdi e, bu ikisi...
Bir dakika, ikisi diyor. Beni katma lan kardeş, niye beni katıyor?
Söz vermeden konuşma Yasin.
Ama e, iftira atacak Acun Bey.
Atmadan konuşma Yasin.
Bu ikisi abi, bu ikisi e, adada e, çetecilik yapıyorlar. Bunlar çete. Bunlar yol kesiyorlar, tamam mı? İnsanları diri diri kuma gömüyorlar. Ondan sonra e, yolu gasp edip insanların kokonatlarını alıyorlar, çalıyorlar. Bunlar kundakçı, bunlar adayı yakacak. Kundakçı bunlar.
Acun abi, kundakçı diyebilir ama diğerlerini kabul etmiyorum ben.
Evet, yakmasal bir şey istemiyorum arkadaşlar.
Hikmet, gel ringe çıkalım.
Söz vermeden ringe çıkma Yunus Emre. Evet, süremiz kısıtlı çünkü Hulusi'nin maçı var, oraya yetişmem gerekiyor. Hemen oylamaya geçelim. Oylama başlasın.
Hikmet!
Ya size yazıklar olsun. Ben o kadar balık tutuyorum ya. Size o kadar sayı aldım. Nankörler.
Oo! Nankörler! Balıkları pişirmişem, Hikmet'i sürgüne göndermişem.
Ne diyorsun Ne diyorsun oğlum?
Balıkları, sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Ben kendi kendime konuşuyorum. Sana ne kardeş?
Ne diyorsun Sen ne diyorsun?
sen? Sen ne diyorsun?
Niye öyle hareketlerin var senin?
Bu kavganın da detayları sadece Yeksen'de.
Acun abi niye böyle oluyor biliyor musun? Niye kavga ediyoruz? Biz açız, yemek yemiyoruz, kan şekerimiz, cümle kafamız çalış... Ben,
Sercan sen bir hava al istersen.
Ben bir yürüyeyim geleyim ya.
Evet Yasin, sana gelirsek. Sen ne yapıyorsun ya? Saldırmak ne?
Ama hainlik yaptı Acun Bey.
Yasin.
Ne oluyor ya? Eleme müziği bu. Ben gidiyor mu?
Bu senin yaptığın hem sözsel, hem fiziksel, hem kimyasal, hem de selsel bir saldırı.
Oo. Oğlum bu ne oluyor? Hainlik yaptı ama Acun Bey.
Yasin, bu senin yaptığının karşılığı diskalifiye.
Oo. Ben gidiyor mu? Ne oluyor ya?
Ama tabii ada şartlarını düşünürsek...
Tamam kaldım o zaman.
Yine bu kadarı bile sınırı aşmayı yetiyor.
Oo. Gidiyor mu? Gittim mi ben?
Tabii sen de balık burcusun.
Kaldım o zaman galiba.
Ama astroloji de bir yere kadar.
Oo. Ha yeter abi ya. Kafam yandı ya. Gidiyor mu kalıyor mu? Söyle bana ne olur ya.
Sana Hurvivor tarihinin en ağır cezasını vereceğiz.
Cezam neyse çekmeye razıyım hakim bey. Aman Acun Bey.
Bir saat boyunca kesintisiz Furkan'ın oynat bakalım deyişini dinleyeceksin.
Hayır, en ağır ceza bu.
Olmaz Acun abi yapma, gözünü seveyim abi. Bu çok ağır ya.
Evet.
Bu çok ağır abi.
Evet, Hikmet seni böyle yavaş yavaş, üzgün üzgün sürgün adasına alalım. Evet. Evet, biraz daha yavaş. Hı hı.
Kendine iyi bak Toros Kaplanı. Güle güle. Toros Kaplanı güle güle. Survivor bata çıka, sürgün yata yata biter.
Evet, bugünkü bölümün sonuna geldik. Evet, bölümün sonuna gelmeden önce yeni bir kural ekledik. Onu açıklayacağım arkadaşlar. Bundan sonra dokunulmazlık oyununu kaybedeni...
Adam uyudu ya. Acun abi. Acun abi. Acun abi.
Abi. Lan çok iyi bir rüya gördüm ya. Evet, bu rüyayı sadece Yeksen'den izleyebilirsiniz.
Başlıyor şimdi mutfakta.